Ağız içerisinde faydalı bakteriler olduğu kadar zararlı bakteriler de vardır. Bu zararlı bakteriler diş çürüklerine ve diş eti hastalıklarına sebep olurlar temelde. Ve bu bakterilerin yerleştikleri tek yer diş ve çevre dokuları değildir. Yanak içleri, ağız tabanı, dil üstü, geniz bu bakterilerin özellikle popülasyonlarının arttığı bölgelerdir. Dolayısıyla ağız hijyenimizi sağlamak için yaptığımız fırçalamada sadece dişleri ve dişin komşu dokularını, diş etlerini temizlemek yeterli olmamaktadır. Bu gibi durumlarda biz hastalarımıza özellikle yanak içlerini, dil üstünü, dil sırtını, mümkün olduğu kadar ağızda mukozanın olduğu her yeri fırçalamalarını tavsiye ederiz. Bu hastalarımızın düzenli olarak en azından akşamları yatmadan önce yapmasıyla ağızdaki bakteri popülasyonunu kontrol altına almak ve çürüklerin, diş eti hastalıklarının kontrol edilmesi, belki yavaşlatılması ya da önlenmesinde çok büyük bir etkendir.